İç hatları çok sık kullanan, çok sevdiğim bir dostumla beraber olacağız. Her bir profesör böyle olmak zorunda. İşte gördüğünüz gibi şaman şifacı gibi karşımda bir bol dövmeli. Yazdığı kitaplarla, eğitimleriyle, seminerleriyle, özellikle TED konuşmasıyla Türkiye'deki pek çok insanı kendine bağlı kıldı.
İnsanın aslında neyle ve nasıl gerçek bir bağ kurduğunu anlayabilecek duruma geliriz.
Kuantum karpuzusun, evet. Tam bir kuantum karpuzusun gerçekten. Ayşe Tolga ile Sohbetin en keyiflisinin bir bölümüne daha hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi yine İstanbul Havalimanı'ndayız ama bu sefer iç hatlardayız. İç hatları çok sık kullanan, çok sevdiğim bir dostumla beraber olacağız. O benim kafamı çok açan biri, çok çalışkan, çok üretken biri. Yazdığı kitaplarla, eğitimleriyle, seminerleriyle, özellikle TED konuşmasıyla Türkiye'deki pek çok insanı kendine bağlı kıldı. Onu biraz daha anlatabilirim çünkü reklam pazarlama iletişimi, beden dili, enneagram gibi konularda da çok uzman bir isim. Bugün benim konuğum olacak. Şimdi onu karşılamaya gidiyoruz. Bakalım kim? Ve işte Uğur Batı.
Ben geldim.
<laughs> Canım benim.
Merhaba.
Pandemiye rağmen sana şöyle sarılmak istiyorum.
Harika.
Çünkü seni çok uzun zamandır görmedim, çok özlemiştim. İyi ki geldin ya.
Ben de öyle, ben de öyle. Çok gayet iyiyim.
Nasılsın?
Çok da mutluyum burada olduğun için.
Bana vakit ayırdığın, evet ya çok teşekkür ederim vakit ayırdığın için.
Ben teşekkür ederim.
Biliyorum sen çok yoğunsun. Ama sana şimdi burada İGA'da harika vakit geçireceğim.
Her zaman. Merakla bekliyorum.
Hazır mısın? Hadi gel.
Evet, gidelim.
Uğur'cum hadi bir buggying yapalım mı?
Yapalım ama o ne?
İşte ben seni yeniliklerimle karşılaştıracağım. Muhteşem bir buggying deneyimine hazırsan Uğur'cum.
Hazırım.
Oynat Erdinç'im diyorum o zaman ben de.
Hep oynat Uğur'cum derlerdi.
<laughs> Oynat Uğur'cum, hep oynat Uğur'cum. Gidelim.
Evet.
İstanbul Havalimanı'na tecrüben nedir İGA'yla ilgili? Seviyor musun burayı? Geldin mi?
Ya ben çok uçuyorum tabii. Yani çok da ülke dolaştım.
Ki şu anda İGA Pass TV'nin konuğusun sen de YouTube kanalımıza. Biraz onları da ben seyahat deneyimi yoğun olan biri olarak senin gözünden de merak etmiştim. Çok şeyler yapıyorsun. Ben senden aslında pek çok kitabım var. Sağ ol. Bu kitabı bu arada son kitaplarından bir tanesi. Timur Yılmaz'ı da çok seviyorum. Onun için mindfulness üzerine yoğunlaşmış biri diyebilir miyiz? Psikiyatrist galiba bildiğim kadarıyla.
Nörolog, aslında beyinle ilgili olan her şeyle ilgileniyor doğal olarak.
Nörolog.
Daha çok toplumsal sinir bilim çalışıyor da bir tıp hekimi olmasına rağmen. Biz de bu kitapta aslında hoş bir füzyon yaptık, öyle söyleyelim.
Güzel olmuş. Çok da beğendim.
Felsefe, edebiyat ve her şey.
Senin ruhun bütün dünyadır ama ben bu kitabını konuşmak istemiyorum. Bana getirmiş. Çok teşekkürler. Aslında senin bu etkili konuşma ve ikna sanatı mıydı?
İkna sanatı ya da ikna bilimi diyebileceğimiz alanda kitaplarım var.
Değil mi? En son kitabının bununla ilgili bu bir tane daha yazdın. Hatta ikinci kere yazdın aynı kitabı.
Evet. Sinaps ve devamı olarak yazdım. Kusursuz Kararlar Vermek ve İkna Sanatı adı altında. Aslında nereden bakarsak bakalım çatı kavram karar bilimi bence.
Hı hı.
Yani biz genellikle başarı, mutluluk, motivasyon, zaman yönetimi, stres yönetimi çok konuşuyoruz.
Evet.
Ama bunların hangisi çatıdır diye sorarsanız aslında karar bilimi çatı.
Hı hı.
Çünkü motive olmaya da karar veriyorsunuz. Başarı yolculuğunuzu da kendiniz için tanımlıyorsunuz. Ya da mutluluk bile üzerine karar verdiğiniz bir şey. Çünkü sizin neyle mutlu olduğunuz meselesi aslında sizin algınızdaki karşılığından söz ettiğimiz için o bile karar.
Doğru.
Hem popüler bilim açısından hem kişisel gelişim öğretileri açısından karar biliminin mutlaka en çatı kavram olarak değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Yani tamam.
Araya gireceğim tabii. Şu anda tabii ki bizim karar verme mekanizmamız oldukça farklı şekillerde, hatta subliminal diyeceğim şekillerde de manipüle edilen bir sistemdeyiz.
Evet, çok zorlanıyoruz.
Sen bunun üzerine de çok fazla şey yazıyorsun.
Evet.
Özellikle çok güzel bir sosyal medya hesabı var, Instagram hesabı. Lütfen takip edin Uğur Hoca'yı. Uğur Hoca diyorum çünkü gerçekten Türkiye'yi zihin anlamında eğiten birisisin bence.
Edin. Canımsın, çok teşekkür ederim.
Yani çok sarkastik, yani alaycı denecek, çok derin esprilerin altında aha denilecek. Bize böyle küçük aydınlanmalar ve fikirsel uyanışlar yaratan paylaşımlarım var.
İnşallah öyledir. İnşallah öyledir.
Biliyorum imza günlerine gidiyorsun, seminerlere gidiyorsun, pek çok yere gidiyorsun. Kaç tane kitabın var Uğur'cum?
20 var.
20.
Bir üçleme geliyor Mehmet Sungur'la birlikte. Ardından bir tane daha gelecek. 24 olacak bir yıl içerisinde.
Kişi kendini ikna edebilir mi? Çünkü sen biliyorum sinir bilimle de ilgileniyorsun ve bunun üzerine de çok ciddi araştırmalar yapıyorsun.
İnsanın dengeyi bulması, sen de zaten kendi disiplinden bunu çok güzel anlatıyorsun.
Anlatmaya çalışalım, evet.
Kişinin dengeyi bulması aslında kendi kendisini ikna etmesiyle ilgili bir süreç. Ben burada şunu söylüyorum. Ancak hani ben bir yaşam gurusu falan değilim, guru da değilim, hiçbir şey değilim.
Bence guru olmaya da karşıyız ayrıca bu arada.
<laughs> Evet. Ama şuyum, kendi deneyimlerimi insanlarla paylaşabilirim.
Evet. Aktarmaya. Evet.
Yani bunu yapabilirim. Hayatınızı adeta bir yaşam sanatçısı kıvamında yaratıcılıkla ördüğünüz sürece kendinizi ikna edebiliyorsunuz. O yüzden sanatın, kültürün, sporun, Gündelik hayatın pek çok alanında insan adeta kendi beynine bir yer değiştirmece oyunu oynatmalı.
Kesinlikle öyle.
Köşe kapmaca vardır ya, eskiden oynardık falan.
Ben diyorum kendine meydan oku. Sürekli olarak kendimize meydan okuyoruz.
Tabii, tabii. Diğer türlü okuduğumuz, dinlediğimiz, tartıştığımız hiçbir konunun faydası olmadığını düşünüyorum. Eğer imal yeteneğini insan kendisinde toplamıyorsa. Zaten türün özelliği bu. Zaten tür böyle sıçramış. Zaten bugün işte bir havalimanında, teknolojik bir ortamda şu buggy denilen araçta dolaşabilmemizin tek sebebi bu türün imal yeteneği. Fakat genelinde ortalamasında tüm insanlar aslında bir şey üretiyor ve imal ediyor mu? Hayır.
Hayır.
Öyle gibi görünse bile <coughs> insanlar bunun üzerine çok düşünmüyorlar ama gerçekten çok verimsiz.
%1 ya da 3 bir kısım imal ediyor.
Evet.
Diğeri onun keyfine bakıyor diyebilir miyiz?
Yani hani istatistik olarak baktığında azdır yani. Hani onu söyleyebilirim. Genellikle izleyen arkadaşlar şunu düşünsünler. Acaba ben kendimi tanıma yolculuğuna çıktım mı? Bununla ilgili düşündüm mü? Etrafımdakilerin benimle ilgili ne düşündüğü konusunda bir fikrim var mı? En önemlisi kendimin kendimle ilgili düşünceleri var mı?
Bir fikri var mı?
Varsa da objektif mi?
Hı hı.
Bununla ilgili genelde bir yolculuğa çıkmadığımız için bu karmaşa ve izafiyet dediğim ortamda yani yanlış anlaşılmış bir akış yolculuğu bizimki.
Soruları da sormadığımız için diyelim. Kesinlikle öyle.
Hani akışta derken biz bunu kastetmiyoruz ama bizimki yanlış yaşanır.
Evet, evet, evet.
Ben ona Sisyphos'un dramı diyorum.
Kesinlikle. Aynen öyle.
Öyle takılıp gidiyoruz yani.
İşte geldik.
Harika.
Lounge'a hazır mısın? Bir şeyler yiyip içelim.
Evet ve merak ediyorum.
Hadi bakalım. Merhabalar. Misafirimiz Uğur Bey'le geldik. Kafeinle biohacking yapalım biraz. Ne dersin dostum?
En sevdiğimiz. Gidelim.
<laughs> Hem yazar olarak hem konuşmacı olarak biliyorum ki sen hem motivasyonel konuşmacısın hem şirket içi eğitimler veriyorsun. Pek çok şey yapıyorsun. Artık Türkçedeki bu şey kolunun altındaki 10 karpuz falan demiyorum. Çok yönlü birisin.
Kuantum karpuz.
Biraz da kuantum karpuzusun. Tam bir kuantum karpuzsun gerçekten.
Evet.
Ama bunun sağlamanın bir şeyi olmalı. Çünkü şehir hayatında yaşayıp bunu sağlayamayacağını biliyorum. O yüzden de sen bilinçli bir şekilde 10-12 sene evvelinde İstanbul'dan biraz kaçtın sanıyorum.
Oldu evet.
O hayatını bizle paylaşsana biraz. Çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Teknolojiyi konuşuyoruz. Yapay zekaları, algoritmaları, sensörleri, 3 boyutlu yazıcıları. Hatta o teknoloji bile kendi içerisinde aşkınlaşmış durumda değil mi? Şimdi son bir aydır Metaverse denilen ikinci bir hayatı konuşuyoruz. Acaba ölümsüzlük mümkün mü olacak? Başlığı altında. Ama ben diyorum ki İnsan teknolojiyle kopmaz, yıkılmaz bağlar kurarken, yani adeta cep telefonu şu an bedenin bir uzantısı haline gelmiş durumda. Onu unuttuğun zaman o günü kaçırıyorsun gibi. Hatta anksiyöz insanlar var etrafında. Ne cep telefonumu unuttum falan. Dolayısıyla cep telefonuyla bir bağ kurmuşsun. Bağ kurmaktan daha öte dediğim gibi bir beden uzantısı. Ama gelin şöyle bir kurmaca yapalım. Bir bahar gününe götüreyim sizi. Hemen öğlenleyin güzel bir Mart yağmuru yağsın, ılık olsun. Ardından da güneş açsın. Siz de Beykoz çayırında olun. Ve ayakkabılarınızı çıkartıp ayağınızı çimene değdirdiğiniz andan itibaren insanın aslında neyle ve nasıl gerçek bir bağ kurduğunu anlayabilecek duruma geliriz. Yani milyonlarca yıllık bir bağdır o. Yani insanın toprakla olan ilişkisi. O toprağın kokusu, güneşin yağmurdan sonra insanın içini bir başka gizemli bir şekilde ısıtışı. Hiçbir zaman teknoloji bunun yerini alamayacak. İnsanlar belki, sevgili Hilal Bebek geçenlerde güzel bir yorum yapmıştı.
İçimi rahatlattın şu anda.
Teknoloji boyutlandıkça dedi, insanların dedi boyutları düşüyor dedi. Evet, teknoloji 3 boyutlu, 4 boyutlu, 5 boyutlu hale geliyor. İnsanlar ise dedi hedonist ve hazcı bir tavırla gittikçe küçülen, hayalleri küçülen ama arzuları artar gibi görünse bile o hazcılığın insanı yiyip bitirdiği yeni bir dünya sosyolojisi yaşıyoruz dedi. Katılıyorum. Bundan çıkışın yolu doğa. Ki sen de yıllardır bu yolculuk içerisindesin.
Ben de hep anlatırım biliyorsun. Ve bunu hep insanlara da anlatmaya çalışıyorum. Özellikle anlatmaya çalışıyorum.
Aynen. Doğacı zeka dediğimiz şey bir zeka türü. Aslında sözel zeka gibi, sayısal zeka gibi, kinestetik zeka gibi, içsel zeka gibi. Dünyayı kurtarmamız gerekiyorsa ki gerekiyor, kurtaracak olan şey sözel zeka değil, bilişsel zeka değil, matematiksel zeka değil ya da kinestetik zeka değil, bence doğacı zeka. Bu doğacı zekayı da şöyle tarif edeyim. Bir insan bir ormanın karşısına geçer, bakar ve orada muhteşem bir biyolojik çeşitlilik görür. Bir başkası ormana bakar ve aa orman var der. Bir başkası <laughs> ormana bakar ve burada ne güzel tahtalar var der.
Ya.
İşte bir ormana baktığında tahta gören insanla biyolojik çeşitlilik gören insan arasındaki fark onun doğacı zekasındadır ve insanın gelişmişliğinin bir numaralı işareti bence doğayla olan ilişkisidir.
Kızına çok güzel babalık da ediyorsun aynı zamanda. Ebeveynlik modeli olarak da önemli. Çünkü çocuğuna mantarı, mantarın gelişimini, arıyı, arıcılığı anlatıyorsun.
Aynen.
Doğanın döngülerini anlatıyorsun ki ben de kendi evladıma bunu anlatmaya çalışıyorum.
Aynen. Aynen. Süper.
Ve biliyorsun ki benim de misyonlarımdan bir tanesi bu.
Zaten oyuz.
Biyolojik bir varlıksın.
Yapmayan hata yapıyor.
Yapmayın hata yapıyor. O yüzden mutsuzsun.
Tabii.
Hani bu haz odaklı şeyler.
Evet.
Biraz onu anlatsana.
Oyuncaklarımızı bile kendimiz yapıyoruz. Hatta bazen şu mümkün olmuyor.
Elvin Barbie'lerle oynamak istiyor. Oynasın.
Hı hı.
Yani engel ve yasaklama dediğimiz şeyin nasıl fetiş bir şey olduğunu bütün ebeveynlere anlatmak lazım.
Kesinlikle biliyoruz.
Biz onun yerine şunu yapıyoruz. Evet, Elvin'in Barbie bebeklerinin oluyor ama kıyafetlerini birlikte yapıyoruz. Mesela doğacı tasarımlar yapıp kreasyon oluşturuyoruz.
Harikasın.
İşte 2021'in modası doğa kıyafetleri ve Barbie'ler. Ya da hep konuşulur işte insanların teknolojiyle, çocukların teknolojiyle ilişkisi. İşte ne kadar YouTube izlesin, ne kadar beyaz ekran süresi olsun. İşte 0-6 yaş hiç karşılaşmasın, 6-9 yaş 1 saat, işte 9-12 yarım saat falan gibi hani bir takım kriterler koyuyoruz ya.
Bir takım kriterler var, evet.
Hiçbirine inanmıyorum.
Ben de.
Gerçek hayatın akışı içerisinde bunlar mümkün değil.
Gerçek olmadığını düşünüyorum.
Ama tabii.
Araya girebilir miyim? Bir de bunları söyleyenlerin de çocuksuz insanlar olması çok <laughs> büyük bir çelişki değil mi? <laughs> Sen o çocuğu bir yap da gör diyorum ben onlara.
Seni çok seviyorum Ayşe.
Çünkü biz biliyorsun hani bebek yapmadan önce de sen de öyledin diye düşünüyorum. Ben anne olarak yapmayacağım dediğim her şeyi yuttum. Ve anladım ki bu bir deneyim alanı.
Evet. Gerçekçi değil bu arada. Çünkü hayatın akışı içerisinde nereye onlara süreler, dakikalar veriyorsun, yasaklıyorsun falan.
Evet yani.
Onun yerine şunu yaptık. Biz ne yaptığımızı anlatıyorum. Evet, YouTube'dan izliyoruz ama ne izliyoruz? Kuş belgeselleri izliyoruz.
Hı hı.
Seslerini duymaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Ağaç yaprak belgeselleri izliyoruz. Doğayı anlamaya çalışıyoruz. O izlediğimiz belgeselleri sonra birbirimize hikaye olarak okuyoruz, masal olarak okuyoruz.
Güzel.
Sonra onun aynısını doğada bulmaya çalışıyoruz.
Ya.
Geçen gün tabii iskete kuşlarının, saka kuşlarının peşine düştük. Bir 6-7 saat bayağı kuş gözlemciliği yaptık Şile'nin Kurnaköy tarafında.
Ya evet.
Gözlem kulesine çıktık, bazı kuşları gördük, fotoğrafladık.
En güzel yerlerden bir tanesine gitmişsiniz.
Kimilerine göre çok zararlı olan o teknoloji bizim için bir öğrenme aracı haline geldi.
Hı hı.
Dolayısıyla madem buradan da o mesajı verelim ebeveynlere, dijital ebeveynler diyoruz ya, yaratıcı olmak zorundalar.
Evet. Hı hı. Aynen.
21. yüzyılın insanı önce yaratıcı, sonra verimli ya da önce verimli sonra yaratıcı olmak zorunda.
Bir şey daha ekleyebilir miyim?
Artık lütfen.
Araya girmek zorundayım.
Tabii.
Çünkü verimli ya da yaratıcı oluyorlar ama bir de bu emeği harcayacak kadar eforu harcamaya gönüllü de olmalılar.
Evet.
O başka bir şey yani. Motive olma.
Kendileri de eğlenmek zorundalar.
Çoğu tembel çünkü görüyorum.
Kendileri de eğlenmek zorundalar.
Yaratıcı bilmem ne ama hiçbiri çocuğuyla bir vakit geçirmek de istemiyor Uğur'cum. Neyse şimdi ebeveynlik şeyine girmiyoruz tabii de araya girelim neyse.
Evet.
<laughs> Aynen.
Kendileri de eğlenmek zorundalar. Kendinin eğlenmediğin hiçbir şeyi içsel bir motivasyonla yapamazsın. Olsa olsa şeklen, cismen onunla birlikte bir süre oyuna eşlik edersin.
Aynen öyle.
Ondan sonra senin de bir hayat döngün var. Sıkılırsın ve bırakırsın. Günümüzün işte o helikopter aile dediğimiz modeli.
Sen bence çok güzel karşı köşe atan, insanları biraz böyle ne derler beynini gıdıklayan hatta beyni tokatlayan birisin. Buradaki niyetin nedir? Bir hedefin var mı? Biraz anlatsana insanlara.
Önce eğlenmek. Önce eğlenmek. Hatta sen benden çok daha tecrübelisin ve daha profesyonel yürütüyorsun. Ben sana birkaç kere de hatta sordum da böyle.
Sordu bana sordu.
Ayşe, insanlar beni takip ediyor.
Böyle bir şeyler. <laughs>
<laughs> Şimdi eğer eğlenmesem onu devam ettiremem. Belki kimilerine göre paylaştığım şeylerin biçimi, içeriği, görselliği Benim kimliğimle çok uygun olmayabilir. O konuda da evet, evet, evet.
Tabii canım, profesör diyorsun, böyle garip bir şey koyuyorsun. İbrahim Tatlıses videosu koyuyorsun.
Her şey olabilir. Yani insanlar öyle görüyor olabilirler ama ben şunu yapmaya çalışıyorum.
<laughs>
Hayat zaten sarkastik, alaycı bir bütün.
Alan. Hı hı.
Yani düşünsenize, öleceğini bildiğiniz bir hayatta yol almak. Bence dünyanın en trajik olaylarından biri ve dünya tehlikeli bir yer. Ondan henüz canlı kurtulan olmadı diyorum ben. O yüzden hani madem bu sonuna kadar eğlenelim ama eğlenirken de işin içerisine mizahı eklemek, ters köşeleri eklemek, bir takım dilemmaları ortaya koymak da çok mümkün.
Güzel bir laf oldu.
Bunu bazen mizah yapıyorum, bazen çok iyi tutuyor.
Evet.
Yani yaptığım şeyden, yazdığım bir metinden ben de eğleniyorum ve entelektüel bir gurur duyuyorum. Ya bu sözü, bu cümleyi çok güzel bulmuşum, yapı çok güzel diye. Bazen de kamyon arkası oluyor.
Evet, o da güzel.
Yani hiç olmuyor yani bu arada. Yani ha, kimine göre olmuyor.
Yo, oluyor. Bana göre oluyor.
Ha, işte hiç olmayan şeyler de oluyor. Bakıyorum. Hatta zaman zaman hiç olmamış olduğu oluyor ki. Yani kaldırdığım bile oluyor yani.
Mesaj getirmedi. Kaldır kaldır. Anlıyorum seni.
Olmamış bu diyorum. Sınırı kaçırmamaya çalışıyorum. Yani sonuçta tamam sosyal değerler, işte değerler eğitimi şudur budur konuşuyoruz ama bazen çok istediğim şeyleri yazamıyorum ama içimde de şu birikiyor. Ya bazen öyle espriler vardır ki onu yapmak zorundasın. Yani çok zekidir. Belki birilerini rahatsız eder ama yapmak zorundasın diyorum. Ama bence sonuçta şöyle bir şey oluştu. İnsanlar alıştı.
Sana.
Evet, bana alıştılar.
<laughs> Güzel bir şey.
Yani bunun şeklen bir şey olmadığını anladılar. Ha, bu adam eğleniyor falan moduna girdiler.
Kesinlikle şeklen. Ben bu arada girmek de istiyorum. Ya şimdi ünvanlar, değişim döneminde değil miyiz abi?
Hı.
Metaverse'e giriyoruz artık. Avatar dönemine giriyoruz yani.
Aynen, aynen.
Her bir profesör böyle olmak zorunda değil. İşte gördüğünüz gibi şaman şifacı gibi karşımda bir bol dövmeli bir profesör var şu anda.
Kasım versiyonu.
<laughs> Benim bir sürü de şey diyorlar, sen hiç spiritüel bir tip gibi durmuyorsun. Evet, ben durmuyorum. Chanel ceketimde çok mutluyum. Çünkü ben hem oyum hem oyum diyorum, öyle bir şey. Oraya girecek, bağlayacak olursak eğer, çünkü yani biraz daha işte eforik, biraz daha hedonist bir toplumun içerisinden geçiyoruz.
Çok doğru.
Senin kısaca öngörünü, daha doğrusu önümüzdeki 10 ya da 20 sene içerisi için var mı bir varsayımın, nereye gidecek bu toplum? Biz ütopya.
Bence ütopya olmayacak, distopya olacak.
Okey.
Çünkü anlamamakta ısrar ediyoruz.
Hı hı.
Orası çok net. Dünyada başka bir dünya yok gibi duruyor. En azından bizim erişebileceğimiz başka bir dünya yok gibi duruyor. Öyle Mars yolculukları falan, eğer öyle bir şey mümkün olsa 1000 yıl sonra olacak gibi duruyor. Gelecekle iddiaya girmek riskli ama öyle duruyor. O yüzden şunu söylemek mümkün. Başka bir dünya arayışı ve o konuda çekilen zorluklarla karşılaştırdığımızda bu dünyayı kurtarma ihtimali daha kolay ve daha olası duruyor.
Kesinlikle.
Doğayla kurtaracağız, insanla kurtaracağız, tekamülle kurtulacağız, birbirimizi anlayarak kurtulacağız.
Doğaya yakın olmamız gerekiyor. Uğur'cum, bu programa her katılan konuğuma 3 tane soru soruyorum.
Sürprizli soru, anladım ben.
<laughs> Pek sürprizli soru değil aslında, komik soru.
Tamam.
Seninle ilgili çok merak ettiğim 3 şeyi soracağım.
Tamam.
Mesela bir süper kahraman olmak isteseydin Uğur Batı, kim olmak isterdin?
Kaptan Türkiye.
Ya o ne be?
<laughs> Çok ilginç olurdu bence.
<laughs> Var mı Kaptan Türkiye diye bir kahraman?
Nasıl bir... Yok ama düşünsene.
Ha, sıfırdan yaratıyorsun.
Kaptan Amerika'yı anlıyoruz, tamam mı?
Tamam, evet.
Yani o versiyonu Amerikan olmayı falan. Kaptan Türkiye nasıl bir şey olurdu acaba?
Tamam, Kaptan Türkiye nasıl bir şey olurdu?
Ben olmak istiyorum. İkircikli, yarınını düşünmeyen, her an vazgeçen, dünyayı bazen sonsuz olumlu, bazen kusursuz olumsuz algılayan.
Sen şu andaki Türkiye algısını yaptın.
Tamam işte Kaptan Türkiye'de öyle olacak. Ne olacak?
Ama Kaptan Amerika bir kahraman. <laughs>
Bu da kahraman, anti kahraman.
Ya sen var ya her zaman karşı karşıya buluyorsun. Biliyorum ki sen zaten resim yapmaya başladın. Atölyen var. Muazzam, hem metal işçiliği yapıyorsun, hem ahşap işçiliği yapıyorsun, hem resim yapıyorsun.
Ha.
Bir sürü şey yapıyorsun ve biliyorum ki Türk müziğine, özellikle de Orta Asya müziğine de çok şeysin.
Çok, evet.
Ama bunların dışında eğer bir yetenek sahibi olmak isteseydin, bir sabah uyandığında hangi yeteneğe sahip olmak isterdin?
Biraz zanaattan yola çıkarak söyleyeceğim. Ben çok iyi bir marangoz olmak isterdim. Yani ağacı işlemek bence çok büyülü bir şey. Bence marangozluk kadim bir öğreti ve dünyanın kurucu unsurlarından biri. Gerçekten çok iyi bir marangoz olmak isterdim.
Peki, genelde herkese sorduğum bir şey. Çok seyahat eden bir insan olduğunu bildiğim için sana soruyorum. Seyahat çantanın vazgeçilmezleri nedir?
Nereye gidersem gideyim hazırlık yaparım. Yani o göreceğim şehrin tarihçesi, özellikleri, tabii notlar çıkartırım.
Ha, öyle.
Gezilecek, görülecek yerlerinin daha ötesinde notlar çıkartırım. Gezdiğim yeri anlayarak gezme deneyimsel bir unsur. Sadece görmekle bakmak arasındaki fark gibi düşün.
Evet.
Yani en etkilendiğim yerlerden biridir mesela. Kudüs'e, sadece Kudüs'e gitmek için gidebilirsin. Ama Kudüs'ü anlayarak gitmeye çalışırsan ki bence bir ömür yetmez, yeni bir yaşam kazanmış olursun. O yüzden ben entelektüel bir çanta hazırlayarak giderim. Onun içerisinde ne kadar kitap, defter, notlar varsa hepsini hazırlarım. Adeta bir programa hazırlanıyormuş gibi.
Ben hiç öyle değilim orada, yeme içme. <laughs> Ama çok güzel.
Bir şekilde doyarız orada.
Ama Kudüs çok iyi oldu. Beraber Kudüs'e gitmeye niyet ediyorum seninle.
Kesinlikle gidelim.
Gidelim.
Hazır İGA'dayız. Bizi izleyenlere şunu önereceğim. Henüz Kudüs'e gitmediyseniz bence daha Türkiye'den çıkmamışsınızdır. O kadar fevkalade bir deneyim. Bir taraftan bütün ilahi dinlerin merkezini görüyorsun ama en son benim sözüm olabilir bu. Başka biri de söylemiş olabilir ama ben çok kullanırım. Ben söyledim zannediyorum. Ben şöyle söylüyorum. İstikbal evet göklerdedir ama en çok köklerdedir. Dolayısıyla Kudüs'te neye inandığını anlamak için çok iyi bir merkez.
Ben seni biraz daha... Var mı vaktin?
Var.
Tamam, bir kahve daha içelim mi seninle?
Keyifle.
Burada sohbete devam edelim.
Evet.
Ama bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.